Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen geçelim isterseniz. Çift hesap mı? Elmas kapmacada mı oynayalım? Çift hesaplaşmada mı? Knockout'ta oynayalım. Hemen knockout'ımıza bir girelim. Hemen knockout'umuza girelim.
Try some snake oil extract.
Knockout'umuza girdik.
I'm a cool cat.
Şimdi daha 3'ten öldük aga, bu kadar olmaz. Hemen yapıyorum. Hadi hadi, kazanmamız lazım. Al sana 28 60.
I'm a cool cat.
Oo, ordu gibi geldiler ama. Hı. Evet arkadaşlar, kaybettik.
With your life.
Kaybettik. Hesaplaşma yapalım biz de. Ay, boş savaşına girmeyin, bizi yerler. Hesaplaşmaya girelim.
Try some oil extract.
Hesaplaşmaya girelim hemen. Arkadaşımız Sırt Mastik. Kavga çıktı. 2'ye 2. Kim kazanacak? Biz kazanacağız. Hadi hadi hadi. Haksızlık. Abi, bir tane öldü. Aa, ölmedi. Olsun, ölmedi. 2 dakikayı ölecek zaten o da. <laughs> Öldü bir hatta.
Try some snake oil extract.
Bunu da öldürelim. Ben öldürdüm. Yok, Mastik öldürmüş. Mastik. Takımlar ne aga bitti ya? Bu El Primo 16.
Enjoy your treat.
Hemen ben aldım aldım aldım. Hemen yaparım. Ne oldu? Arkadaşın öldü mü? Sen beni ne zannettin bu? Aa, o da öldü.
The sweet taste of victory. Potential satisfaction guaranteed.
Evet, o da öldü. Ben de bugün biraz hastalandım. O yüzden fazla video çekemeyeceğim. Yarın görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.